Bakalım bu sıkıntılar nasıl giderilecek? Tabii diğer taraftan ekonomideki sıkıntılar nasıl giderilecek? Bakın iki yüz lira on beş yılda ne duruma geldi? Bakın iki bin dokuz yılında yüz otuz iki dolar olan üç çeyrek altın, altı, altmış üç buçuk litre benzin, beş yüz ekmek ve işte tablo bu ve gelinen noktada iki bin yirmi dört yılında beş virgül seksen dört dolara kadar düşmüş ve sıfır sıfır dört çeyrek altın alınıyor, gramdan bahsediyoruz ve dört virgül altı litre benzin alınabiliyor, yirmi ekmek alınabiliyor. Tablo bu şekildeyken bu sıkıntıların acaba nasıl giderileceğine dair çalışmalar ne yönde olacak? Tabii ki sizlerle, e, bir gelişme olursa, bir düzeltme olursa paylaşacağız. Elbette gündemimizde olacak. Şimdi gelin Bitcoin'le ilgili ne olduğuna bir bakalım. Hem Trump'ın seçilmesi hem Fed'in kararı derken Bitcoin'de yeni rekorlar gündemde değerli izleyenler. Şimdi ekonomist Erkan Öz'le konuşacağız. Erkan Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Bitcoin şu an rekor seviyede. Tarihinde ilk defa bu rakamlara çıktı. Neden çıkacak, çıkıyor ve daha nereye kadar çıkacak?
Şimdi bir önceki haberde sizin işlediğiniz konu aslında doğrudan bu Bitcoin'in rekorlarıyla ilgili olan konu. Yani Türk lirası inanılmaz bir şekilde değer kaybetti. Son üç dört yılda on kat neredeyse değer kaybetti. Bunu geriye doğru götürdüğünüz zaman yirmi yılda daha da fazla değer kaybetti. Aynı şeyi dolarla yaptığınız zaman aslında o da değer kaybetti. Yani Türk lirasından daha az değer kaybetti ama dolar da çok fazla bir şekilde değer kaybetti. Yani baktığımız zaman bu iki bin yirmi krizinden sonra dolarda enflasyonun biz yüzde dokuz ona çıktığını gördük. Ee, bu resmi rakamdı. Biz diyorduk ki bu resmi rakam onsa bu yirmi olmuştur, otuz olmuştur. Ama Amerika'dan bize yazan izleyicilerimiz diyor ki yirmi otuz bile değil. Biz bazı kalemlerde yüzde ellileri, yüzde seksenleri, yüzde yüzleri gördük. İnanılmaz bir enflasyon bütün dünyada var. Neden var? Çünkü para birimleri tarih içerisinde kuvvetli olan ekonomilerde sınırlıdır. Kuvvetsiz olmaya başladığı zamanda devlet para basmaya, paranın miktarını arttırmaya başlar. Mesela Osmanlı Devleti'nde kuruluş döneminde yüzde yüz gümüşten basılan akçe vardır. Yıkılış döneminde istediğin kadar üretebildiğin kağıt para, kaime vesaire vardır.
Hı hı.
Roma döneminde aynı şekilde Roma'nın kuruluşunda Cumhuriyet döneminde altın vardır. Yıkılışında içine bir sürü başka maden katılmıştır. Sınırsız para basılmaktadır. Ve biz şimdi dünya tarihinde ilk defa bütün dünya olarak sınırsız para üretiyoruz.
Ve bunu e, ne yazık ki gözümüzden kaçırıyoruz. iki bin sekiz krizine kadar, evet, parasal genişleme diye bize bunu süslü bir lafla adeta hediye ediyorlar ama yani işte Q E diyorlar, quantitative tightening, quantitative easing, e, niceliksel genişleme, böyle süslü laflar.
Parasal genişlemeden bahsediyorsunuz. Evet.
Halbuki işin gerçeği şu: Amerikan devleti iki yüz küsür yıllık tarihi boyunca Merkez Bankası parası olarak iki bin sekiz krizine kadar sadece bir trilyon dolar üretmiş. Yani bir trilyon dolar da az para değil. Ama iki bin sekiz krizini aşabilmek için bunun üç buçuk katını üretti. iki yüz yılda ürettiğinin üç buçuk katını. iki bin yirmi krizinde ise sadece üç ayda piyasaya iki yüz yılda ürettiğinin üç katından fazlasını sürdü. Ve Bitcoin, altın, gümüş buna tepki olarak, çünkü bunlar sınırlı paralar. Bitcoin'in özelliği altının bütün özelliklerini taşıyor. Çok güvenlikli, çok yüksek şifrelemeli bir e, cihaz, bir e, varlık ve Amerikan savunma bilgisayarlarından, dünyadaki bütün süper bilgisayarlardan daha kuvvetli bir koruma sistemine sahip ve aynı zamanda internette dolaşabiliyor.
Hı hı.
Yani altını internetin üzerine koyduğunuzu farz edin. İşte bu müthiş para basmalar nedeniyle bu varlıklarda sürekli bir artış görüyoruz. Biz altındaki işte artışı gördünüz son aylarda, son yıllarda. Gümüştekini gördünüz. Şimdi sıra Bitcoin'e geldi. Aslında Bitcoin bunların gerisinde kalmıştı. Bir katalizör arıyordu. Trump'ın seçilmesi bu katalizörü sağladı. Çünkü Trump diyor ki ben Amerikan devletinin stratejik rezerv varlığı haline getireceğim Bitcoin'i. Amerikan devletinin elinde şu anda bir miktar Bitcoin var. Bunları satmayacağım ve bunun üzerine de alım yapmak üzere bunu bir stratejik rezerv haline getireceğim. Bunu demesi ne demek?
Yani o alım açıklaması Bitcoin'deki yükselişe sebep oldu.
Henüz bir alım açıklaması da yapmadı. Sadece dedi ki ben iktidara geldiğimde Amerikan devleti elindeki Bitcoin'leri satmayacak. Mesela Alman devleti Bitcoin elli dört bin dolarken elindeki bütün Bitcoin'leri sattı.
Hı hı.
Şu anda zararları herhalde bir buçuk iki milyar dolar. Trump diyor ki ben bunları satmayacağım ve bu bizim bir stratejik Bitcoin rezervimizin başlangıcı olacak. Daha ben alım yaptım falan bile demedi.
Hı hı.
Demediği halde bu kadar hızlı bir yükseliş gördük.
Bir de dese.
Aslında tam tam evet, yani çok açıklama yapılabilir. İşte stratejik rezerv olarak şu anda tutuyoruz. İşte satılmasına izin vermeyeceğim. Hazineye bir değer olarak kaydedeceğim dediği zaman düşünün, dünyada iki yüz küsür devlet var. Dünyanın lider ekonomisi, lider askeri gücü bunu dediği zaman ne olacak? Bütün diğer dünyadaki ülkelerde biz de bu işe girelim mi acaba diyecekler. Şimdi devletlerin bunu yapacağını gören şirketler çoktan uyandı. Ee, bugün pardon dün şöyle bir haber geldi haber ajanslarına. İşte Amerika'da e, Bernstein diye bir e, Alliance Bernstein diye bir yatırım firması var. Yatırım yönetiyorlar dünya çapında. yedi yüz doksan bir milyar dolar varlık yönetiyorlar. Bu şirket Amerika'da, Nashville merkezli ve Fransa'nın da üçüncü büyük bankası Societe Generale. Bunlar da yüz elli milyar dolar yönetiyorlar. Bunların ikisinin ortak Bernstein diye bir fonu var. Ve bütün dünyadaki müşterilerine bu Bernstein aynen şöyle bir açıklama geçti. Bitcoin'de yükseliş sezonu başladı. Bulabildiğiniz her şeyi alın. Bakın aynen böyle, yani ben abartmıyorum, cümle tamamen böyle. Bir cümle, iki cümle. Diyorlar ki ikinci cümlede işi basit tutacağız. Bu iş başladı. Bununla, buna karşı direnmeyin. Ee, ve bir üst cümlede de ne buluyorsanız alın. Ve biz şu anda onu görüyoruz.
Peki Erkan Bey, hı hı. O hep sorulan soru, acaba bu bir tuzak mıdır sorusu yine soruluyor. Tuzak mı?
Şimdi demin anlattığım çerçeveyi bilmezseniz bu sizin için tuzak haline gelir.
Hı.
Yani bunun nasıl bir varlık olduğunu, neden yükseldiğini, iki bin sekizden başladığından bu yana neden böyle on binlerce kat, milyonlarca kat yükseldiğini anlamazsanız bu sizin için tuzak haline gelir. O yüzden biz mesela diyoruz ki şu anda bir finansal devrim yaşanıyor, hemen alım yapın demiyoruz bakın açıklamalarımızda. Diyoruz ki öğrenin. Çünkü öğrenmezseniz, bilmezseniz bu sizin için büyük bir tuzak haline gelir e, ve sizi mahvedecek bir şekle dönüşebilir. Tasarruf etmeyi bileceksiniz ve tasarruflarınızı nasıl değerlendireceksiniz bunu bileceksiniz ve kripto varlıklar bir derya gibi bir konu, en azından başlangıç düzeyinde bunu öğreneceksiniz. Kaçan giden bir şey yok. Tabii ki hızlı bir yükseliş oldu. Bir miktar dinlenmeler olacak aralarda. O zamana kadar birkaç hafta, birkaç ay içerisinde en geç bu konuyu öğrenin ve vakti gelmişken değerlendirebiliyorsanız değerlendirin ama asla bakın canınızı yakacak miktarlarla, hele de daha başlangıç seviyesinde bu işi biliyorsanız buralara girmeyin. Asla varlık satarak yok, araba satarak yok, ev satarak buralara girmeyin.
Peki. Hı hı.
Ee, bu çok tehlikeli olabilir sizin için.
Onu merak ediyorum aslında. Eğer ki girildi, evet bir yatırım yapıldı. E, kısa vadede bu geçtiğimiz dönemlerde olduğu gibi sert düşüşler bekliyor musunuz?
Şimdi benim ilk beklentim e, hafta sonu e, bunu açıklamıştım pazar günü seksen dokuz bin civarına doksan bine yaklaşmasıydı. Ama bunun çok daha uzun sürede gerçekleşmesini bekliyordum. Ben pazar günü bu açıklamayı yaptım. İki günde bu hızla buraya geldi. Şimdi bu, bu kadar hızlı geldiği zaman elbette bir dinlenme, bir yataya bağlama, hatta düşüş e, son derece mümkündür. E, Buradan sonra da muhtemelen yüz bin, yüz üç bin, yüz dört bin bandına doğru gitmesi söz konusu olacak. Bitcoin dinlendiğinde, biraz düşmeye başladığında, biraz yataya girdiğinde altcoin'ler çok daha fazla düşebilir. Ama o arada şu anda Bitcoin'in e, bu kadar yükselmesinin bir sebebi de E T F'ler, yani piyasadan doğrudan Bitcoin alan borsa yatırım fonları.
Hı hı.
Aynı E T F'ler Ethereum'da da var. Diğer altcoin'lerde şu anda yok. Bitcoin dinlendiğinde Ethereum biraz ön plana çıkabilir. Mesela e, işte biraz öğrenmiş olup şu anda işte girmek için fırsat kollayanlar belki buraları e, e, kollayabilirler.
Değerlendirebilirler.
Yani Ethereum'da güzel bir pozisyon oluşursa oradan bir girişi düşünebilirler.
Peki bu noktada tabii bunları anlatıyoruz, seksen dokuz bin dolar seviyesinde diyoruz ama şimdi böyle bir ortamda, yani dijital devrimin yaşandığı, finansman devrimin yaşandığı bu ortamda Bitcoin'in olması gereken seviye nedir?
Şimdi bunun açıklaması şu: Bitcoin'in bir üst tavanı yok. Çünkü basılan paranın bir sınırı yok. Yani Amerikan e, Merkez Bankası'nda oturan Merkez Bankası yetkilileri iki tuşa basıp bir trilyon dolar hemen var edebiliyorlar. Ya da Amerikan hazinesindeki Hazine Bakanı bir iki tuşa basıp bir ay içerisinde bir trilyon dolar Amerika'ya yeni borç üretebiliyor.
Hı hı.
Amerika tarihi boyunca, iki yüz yıllık tarihi boyunca işte bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda ancak bir trilyon dolar borca ulaşmıştı. Son bir ayda bir trilyon dolar borç ürettiler. Bitcoin'in gidebileceği, altının gidebileceği, gümüşün gidebileceği herhangi bir üst sınırdan bahsedemiyoruz. Çünkü bunlar sürekli para basıp borçlanıyorlar. Ama o yüksek sınırlara ne zaman ulaşır? Problem burada. Bunun için de takip etmek gerekiyor. Şimdi iki bin yirmi dört ve yirmi beş Bitcoin'in bir klasik döngüleri var. Burada bir yükseliş dönemi. Bu yükseliş döneminde takip edeceğiz. Amerikan devleti para basmaya, borçlanmaya devam ettiği sürece, parasal genişlemeyi devam ettirdiği sürece tabii ki arada büyük dalgalanmalar olmakla birlikte bu yükselişler devam edecektir.
Hı hı.
Benim kanaatim o.
Peki Ethereum'la ilgili biraz önce bahsettiniz. E, altcoin'ler ne kadar etkilenecek bu konuda? Ethereum'un seviyesi nereye kadar gidecek? E, yani ne kadar beklemeli yatırımcı?
Bu hedef koyma son derece tehlikeli bir e, konu.
Hı hı.
Çünkü bir hedef koyduğunuz zaman orası gelene kadar piyasanın içinde kalıyorsunuz. Ve birçok yatırımcı piyasaya girip o hedefleri beklerken onlar gelmediği için aslında çok büyük para kazanmışken o kazandıklarını kaybediyorlar.
Evet.
O yüzden bakmamız gereken şeyler hedefler değil. Çünkü bunun bir anlamı yok.
Önemli olan, bakmamız gereken şey, Amerikan devleti borçlanmaya devam ediyor mu? Çin Merkez Bankası piyasaya para sürüyor mu? Japonya Merkez Bankası piyasaya para sürüyor mu? Şu anda hepsi sürüyor. Çin daha geçen iki gün önce bir nokta dört trilyon dolar beş yıl boyunca borçlanacağını açıkladı. Hı hı. Bizim bakacağımız şeyler bunlar. Şu anda para basılıyor mu, borçlanma yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. Dikkat etmemiz gereken dönemler, bir Aralık sonuna dikkat edeceğiz. Özellikle bu parasal genişleme hala devam ediyor mu diye. Bir de şu anda Mart sonuna dikkat edeceğiz. Aralık'ı ve Mart'ı aşabilirsek ondan sonra iki bin yirmi beşin sonbaharında bu iş devam edebilir mi? Oraya bakacağız.
Peki El Salvador, yani o rezerv para olarak kabul edilecek denilmesinden önce de aslında para birimi olarak kabul etmişti. Ne durumda şu an?
Şu anda zannederim onların karları elli milyon dolara yaklaşıyor. Tabii küçük bir devlet küçük bir alım yaptığı için şu anda o seviyede.
Tabii.
Ancak mesela ben iki bin on yedi yılında daha Bitcoin bin dolarken Türkiye'nin bunu alması gerektiğini ifade etmiştim. O zaman alınsaydı sadece yüzde beş riskle, yani o zaman Merkez Bankası'nın yüz milyar dolar rezervi vardı. beş milyar dolar bu işe ayrılsaydı yarısı Bitcoin, yarısı da efendim çeşitli işte Ethereum vesaire gibi büyük altcoin'lerden bir sepet oluşturulsaydı ve sadece beklenseydi yedi yıl boyunca, işte iki bin on yedi, iki bin yirmi dört, yedi sekiz yıl, bugüne kadar o para üç yüz ila beş yüz milyar dolar olması işten bile değildi ve şu anda Türkiye'nin ne enflasyon problemi, ne dolar problemi, ne hiçbir ekonomik sıkıntısı olmazdı.
O zamandan bugüne kadar.
Çünkü bugünkü ekonomi yanılıyor. Bugünkü e, mainstream dediğimiz ekonomi hep faize bakıyor. Halbuki dünya para sisteminin şu andaki sorunu rezerv. Bakın Trump ne diyor? Bitcoin'i rezerv varlık yapacağız diyor.
Evet.
Yani doları sağlam tutabilmek için, doların erimesini durdurabilmek için, Amerika'nın borçlarını ödemek için, bunları hep ifade etti Trump, Bitcoin'i rezerv yapacağını söylüyor. Yani doların sahibi, doları basan bile paranın rezerv fonksiyonunda bir sıkıntı olduğunun farkında, burayı düzeltmek gerektiğini düşünüyor. Ama biz şu anda bunu düşünmüyoruz. Elimizi çabuk tutmamız lazım. Hem birey olarak, hem şirket olarak, hem de devlet olarak elimizi çabuk tutmamız lazım.
Peki. Hı hı.
Bir cümle daha söyleyeyim.
Buyurun.
Mesela şirketlerden örnek verirsek, MicroStrategy şirketi birkaç sene önce Bitcoin'i rezerv varlık yaptığını duyurmuştu. Mesela onların karı şu anda on milyar doları aştı.
Çok büyük para. Peki şu an mesela Türkiye Merkez Bankası böyle bir alım gerçekleştirdiyse o zamanlarda ya da şu an gerçekleştirse biz bunu görebilir miyiz? Yani şundan soruyorum aslında. Yani o zamanlarda almış mıdır?
Benim <laughs> bildiğim kadarıyla yani kişisel olarak bu işlere yatırım yapanlar çok.
Hı hı.
Ama kurum olarak Merkez Bankası alsaydı bunu tabii ki onların verileri var, açıklıyorlar. Orada görürdük. Aslında tabii bu işi yapması için daha uygun olan bizdeki yapıya bakarsak e, varlık fonu. Yani varlık fonu bunu yapabilir e, ya da hazine yapabilir. Ben hazine müsteşarına da zamanında fırsatım olmuştu. E, söylemiştim böyle bir şey düşünür müsünüz diye, <laughs> pek oralı olmamıştı birkaç sene önce.
Olunsaydı şu an bambaşka bir seviyedeydik, değil mi?
Yani tabii onların işi de zor ee, ama hani hadi o zaman diyelim ki olmadı ama bakın şu anda dünyanın lider en büyük askeri gücünün başındaki adam Bitcoin'i rezerv varlık yapmaktan artık bahsediyor.
Evet.
Yani artık bu, bu noktadan sonra da e, biraz daha derin düşünmek, biraz daha e, vizyonlu düşünmek lazım.
Türkiye'de de ufak ufak zaten adımlar atılmıştı. O yasa geçecek denilmişti. İnanın haberim yok. Sizin var mı bilmiyorum. E, ne oldu o yasaya?
E, yasa ilerliyor şu anda. Yasal e, yani yasanın e, yasalaşmasında bir sıkıntı yok. E, S P K yasanın e, yönetmeliklerini, ikinci düzenlemelerini şu anda devreye alıyor yavaş yavaş. İşte lisanslar dağıtılmaya başlandı vesaire. Ama çok geç kaldık. Yani mesela Dubai'nin bu işlerde hiç adı sanı yokken biz Ataşehir'de finans merkezi kuruyorduk. O finans merkezinde çok daha önceden bu kanunu çıkartıp işte dünyadaki şirketleri, yatırım fonlarını vesaire oraya davet edebilirdik. Orada bir merkez oluşturabilirdik. Biz geç kaldık ve maalesef şu anda bizim bölgemizde Dubai bu konuda liderliği ele almış durumda. Hala daha tabii ki fırsatlar var. Çünkü Türkiye'de ve etrafımızdaki ülkelerde yüksek enflasyon nedeniyle bu işe Batı ülkelerinden de daha fazla aslında ilgi var. Yani tabii ki e, konunun bir e, bahis boyutuna çekilmemesi lazım. E, çoğu vatandaşımız en başta söylediğimiz o öğrenme sürecini hiç geçirmeden çok risk almayı sevdiğimiz için biz millet olarak evet ne yazık ki e, biz başka alanlardaki yatırımlarımızı da ne yazık ki böyle yapıyoruz.
Kumar gibi oynuyorlar. Evet.
Yani altına, gümüşe, borsaya da bu şekilde yaklaşıyoruz. Hiçbir bilgi sahibi olmadan kulaktan dolma, birkaç tane Twitter hesabının affedersiniz işte gazına gelerek falan E, yaptığımız için buralarda sıkıntılar yaşıyoruz. Biz topyekün bir finansal e, okuryazarlık seferberliğiyle birlikte işte finans merkezine Ataşehir'e bir e, blockchain bir kripto varlık merkezi haline getirerek ve Amerika'nın şu anda açmakta olduğu yola hızla orada adapte olarak en azından işte Avrupa'sından, Japonya'sından, Çin'inden falan önce, Hindistan'ından falan önce oraya adapte olabilirsek yine büyük avantaj kazanma imkanımız var.
Evet.
Yani bugün mesela demin verdiğimiz örnek işte bugün de aşağı yukarı yüz milyar dolardan fazla Merkez Bankası'nın rezervi var. Yine yüzde beş sadece risk alsak, yani bu sezon bitmeden iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş döneminde bunu çok rahat otuza kırka katlama imkanı var. Uzmanları bu işi yapabilir. Ve işte varlık fonunda mesela böyle bir şey oluşturulsa hemen Türkiye'nin yüz elli iki yüz milyar dolar kaynağı olur ve e, enflasyon problemi bir anda ortadan kalkar. Ben size net bunu söyleyeyim yani.
Kesinlikle. Aslında şöyle bir bakıldığında hani diyorsunuz ya dijital finansman devrimi olarak nitelendirilen bu çağda e zaten o devrim gerçekleşti. Yani bizler e, çok fazla nakit para kullanmıyoruz esasında. Daha çok işte kredi kartıyla alışveriş yapıyoruz. Varsa banka hesabımızda banka hesabından alışveriş yapıyoruz. Aslında dijitalleşti bütün alışverişler ama tabii buna ayak uydurmak lazım. Entegre olmak lazım.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.